Merhabalar, günaydınlar. Yine üzerinde çalıştığımız dosyalardan biri olası kast, bilinçli taksir öldürme ve yaralama kastı. Oldukça zaman alan, derinden bakılan bir dosya tipi. Birçoğu da böyle. Çünkü kasit unsurlarının belirlenmesi ve eylemle, suça konu eylemle, öncesinde, eylem öncesinde ve sonrasında illiyet bağının kurulması, kastın nerede başladığı, hangi saikle hareket ettiği konusunda çok titizlik gerektiren, özellikle deliller üzerinden ilerleyen ağır ceza mahkemelerinde görülen davalardır. Uzun sürer yargılanmaları ama çok titizlikle hem mahkeme heyetleri bakımından hem avukatlar bakımından dikkatlice ele alınır. Kasitten çıkartacağımız anlamların başında failin kasten hareket etmiş sayılabilmesi için tipe uygun hareketi ve neticeyi zihninde canlandırmış, öngörmüş olmalıdır. Yani burada anlatmak istediği planlanmış olaylar. Kin gütme saikiyle, adam öldürme saikiyle, zarar verme saikiyle, yani bir amaçla, bir güdüyle, bir öfkeyi, bir kini biriktirerek, hesaplayarak yaptığı eylemlerden ve olgulardan bahsetmekte burada. Diğer taraftan kasıt olay öncesi, olay sırasında ve sonrasında dış dünyaya yansıyan davranışlara göre belirlenmelidir diyor. Olay öncesi, az önce sözünü ettiğim gibi bir öfkeyi biriktirme, bir öç alma, bir hırsla, bir kinle hareket etme. Burada bir planlama unsuru var. Diğer taraftan olay sırasında, yani o öfkesini ne kadar kontrol etti, nereye kadar zarar verdi, kasti kusur eylemlerinde karşı tarafta oluşan cismani hasar, maddi hasar, manevi hasar, kalıcı hasar gibi çeşitliliklerde ve seçimliliklerde bakılması gereken olgular. Son olarak da kastın saptanması burada önemli bir unsur. Çünkü asıl konu burada başlıyor. Kastın saptanması karşı tarafında suça konu, suça iten nedenler, tahrik eden nedenler olarak bakılması gerekiyor. Suçta kullanılan araç. Örnek çok enteresan Yargıtay kararlarından birini hatırlatmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde annenin oğluna terlik fırlatmasına <laughs> ceza verildi. Burada dedi bir kasit var, burada bir yaralanma olabilirdi. Tamamen kasit olayıyla tespit yoluna gitti. Suçta kullanılan araç, cam bardak, kül tablası, yerdeki taş, Yanan sigaranın üzerine atılması, başının duvara vurulması. Bakın bunların hepsi kasıt ve fiilinin, eylemin içerisinde yer alıyor. İsabet bölgesi. Bu da çok önemli. Bazen ceza indirimine konu, bazen katlamalı cezaya konu önemli ayrıntılardan biri. Suçta kullanılan aracın öldürücü olmayan bölgelere isabet etmiş bulunması durumunda esas olan öldürme kastının olmadığıdır. Ancak yan delillerle aksi düşünceye varmak olanaklıdır. Bunun yanında başa, göğüse ve karın bölgesine vurulan darbelerin şiddetine, isabet alan organın özelliğine ve sayısına göre öldürme kastıyla gerçekleştirilip gerçekleştirilmediğine karar verilmelidir. Yine burada eylemle ilgili kasti kusur ilkeleri aranmakta. Nereye kadar zarar vermek istediği ya da o anki öfkesiyle verdiği zararın saptanması. Atış uzaklığı. Şayet bu kasıt ateşli silahlarla, sert bir takım cisimlerle gerçekleşiyorsa buradaki mesafenin hesaplanması, atışın uzaklığı ve olgudaki gerçeklik olarak bakılmakta. Atış darbe sayısı ve şiddeti. Darbenin tekliği ya da çokluğu yan deliller olmaksızın kendi başına öldürme kastının varlığına esas olamaz. Ancak ateşli silahla tekrar eden surette ateş edilmesi kastın varlığı için yeterli sayılmaktadır. Burada darbenin tekliği ya da çokluğu yan deliller olmaksızın, yani ateşli silahla ateş ettiniz, bir yere çarptı, sekti ya da birisi itti, atladı gibi unsurlar olarak kastın varlığına esas olup olmayacağını değerlendiriyor burada. Eyleme devam etmemek veya fiilden sonraki davranışlar aslında önemli olan noktalardan biri bu. Hiçbir engel olmamasına, fiile devam olanağının bulunmasına rağmen eyleme devam edilmemesi öldürme kastının bulunmadığına delil oluşturulabilir. Buradaki savunma ve yan deliller önemli. Zaman aralığı önemli. Öldürme kastı fiilinde kullandığı cisim, ateşli silah, darbeli bir dövüşme, yaralama, ölüm o an gerçekleşmeyebilir. Ölüm hastanede de gerçekleşebilir. Ölüm ambulansın içinde de gerçekleşebilir. İşte o ölüm anından fiili kast eyleminin başladığı ana kadar olan süreçte izlenip bakıldığı yan delillerden bahsetmektedir burada. Tabancada mermi bulunmaması, mağduru ölmüş zannederek etkin bir uzaklıktan mağdura ateş edilmesi, ancak hedefin isabet ettirilmemesi gibi nedenlerle eylemin tamamlanamaması yine de kasıt unsurunu ortadan kaldırmıyor.
Kasıt unsurunun bulunmadığını göstermez. Eyleme devam etmeme diğer yan koşullarla birlikte değerlendirilmek suretiyle öldürme kastının saptanmasında bir ölçüt olabilir. Çeşitliliği çok olan, kavramları çok geniş olan, bir diğer delille birleştiğinde davanın seyri tamamen değişebilen, tanıklara, zaman aralığına, olgulara oldukça derin yer verilen önemli davalardan biri. Biz genelde bu davaları çalışırken Yargıtay Ceza Dairelerinin kararlarından, emsal kararlarından ya da Yargıtay Ceza Dairesi Üst Kurulu'nun kararlarından da çok faydalanırız. Aynı zamanda zaman zaman içtihatlere hükmeden kararlar vardır. Burada içtihat içtihatı naksetmez. Yani bir olgudaki olay bir diğerine aslında tamamen benzer özelliklerde emsal gösterilmez. Muhakkak çalışılan dosyayla birlikte bakılması gereken delil listesi ve unsurlar olarak çıkartılır. Bizde emniyetin, cinayet masasının ya da olay yerinin hazırladığı tutanağın çok büyük önemi var. Bu tutanağa bütün delillerin geçirilmesini, sert bir cisimle yapılıp yapılmadığı, kast unsuruyla ilgili o mesafelerin güzel olarak ölçülmesi ve belirlenmesi. Onun içindir ki olay yerinde polisler hemen şerit çekerler. Kimsenin yaklaşmasını istemezler. Orada oluşan delilleri doğru toplayıp değerlendirmek adına. Delil listesiyle birlikte emniyet soruşturmasını yapar. Adli tıp da muhakkak bu tip dosyaları görür. Yaralama raporları olarak da ölüm olaylarında, otopsilerde kesinlikle adli tıp bunu görür. Otopsi hemen verilir. Ancak adli tıp raporu ağır ceza mahkemesinin ya da asliye cezada yaralama varsa hakim ve karşı tarafın, hakimin gerek gördüğü karşı tarafın da dosyadaki davacı ve davalı tarafın talepleri neticesinde adli tıpa gönderilir. Orada bir heyet ele alır bu konuyu, değerlendirir. Mahkemeye üst yazıyla raporunu sunar. Yine bir itiraz noktanız var orada. Adli Tıp Üst Kurulu vardır. Ankara'dadır. Adalet Bakanlığı'na bağlıdır. Orada da bir kez daha değerlendirme, eğer itiraz konularınız yerinde görülürse bir kez daha değerlendirmeye gönderilir. Ceza davalarında zaman aşımı yoktur. Bunu unutmayın. Elinize geçen delili, beyanı, bilgiyi ya da dosyanızla ilgili bir durumu her dönemde mahkemeye, yargılama sürecinde neredeyse sunma hakkına sahipsiniz. Bu arada bu sosyal medyadaki bilgilendirmelerimizin, tanıtımlarımızın, reklamlarımızın daha amacına yönelik olabilmesi hususunda siz takipçilerimize, danışanlarımıza, bizimle çalışan müvekkillerimize bir ricamız olacak.
Özellikle işlememizi istediğiniz bir konu varsa DM'den, özelden ya da yorumların altına yazarsanız gelecek haftalarda özellikle onlara önem veririz. Ya da çok takıldığınız, ihtiyacınızın olduğunu düşündüğünüz noktada yine bize DM'den danışırsanız size bu konuda destek vermek isteriz. İlerleyen bölümlerimizde ofisimizde çalıştığımız avukat arkadaşlarımızla birlikte canlı yayınlar, söyleşiler, daha önce baktığımız dava dosyalarının yorumlanması gibi konularda yayınlarımız olacak. Katılımlarınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. İyi günler.